Marmara Metal, demir ve demir dışı metallerde güvenilir çözüm ortağınızdır. 1994 yılında kurulan ve kendi depolarını da içeren 130 bin metrekare alanda bulunan Marmara Metal, Türkiye, Orta Doğu ve Avrupa'daki demir çelik ve demir dışı sanayiler için güvenilir bir ham madde tedarikçisi olmuştur. Zamanında teslimatlar ve düşük maliyetli çözümler ile sürekli yüksek kaliteli ham madde akışı sağlayan dünya çapındaki güçlü ağımız, müşterilerimize ağırlıklı olarak Avrupa, Çin, Hindistan, Güney Afrika'dan kaliteli malzemeler sunmamıza yardımcı olmaktadır. Brezilya başta olmak üzere ferro alaşımları, 300'den fazla ürün içeren geniş ürün yelpazemizle piyasada lider olduğumuz demir dışı metaller için demir alaşımları, demir cevheri, refrakterler, potalar, şel kumu ve dökümhaneler için kimyasallar konusunda uzmanlaşmış antrepo, sanayi bölgesi ve iş merkezleri inşaat bölgelerinde de önemli bir rolü vardır. Marmara Metal'in sanayinin ihtiyaçlarını karşılamak için tamamladığı birçok proje vardır. İş merkezi ve depo projeleri kapsamında Türk tedarik zincirine yardımcı olmak için önemli limanlara birçok tesis ve kısa mesafe sunuyoruz. Tamamlanan projelere ek olarak Türkiye'deki sanayiyi desteklemek için yeni projelerimiz var. İSTİM, İstanbul Sanayi ve Ticaret Merkezi, Tuzla'da 120 bin metrekarelik alanda 800 mağaza, DNZ Marmara Sanayi ve İş Merkezi'nde ise 200 bin metrekarede 600 mağaza. Sosyal sorumluluk projeleri kapsamında Marmara Metal, Hüseyin Öner adına yeni bir okul ve bunun yanı sıra ülkenin çeşitli bölgelerindeki sınıfların yenilenmesinde destek vermektedir. Bu ülkenin gücüne inanıyoruz ve bu ülkenin geleceği olacak nesillere destek veriyoruz.